Çok değerli sevgili dostlar, arkadaşlar. Şimdi ben buradan <clears throat> avcılara, motosiklet kullananlara ve koronavirüsten sokağa çıkanlara, korkanlara, virüs kaparım diye stres yapanlara sesleniyorum. Bakın, bu bir boxer. Görünüyor mu boxer? Siyah boxer. Bunu alıyorsunuz. Maskeye para vermeyin. Bak. Maskeye para vermeyin. Döndürüyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz. Motosiklet kullanın. Ava giderken takın. Koronavirüsten korunun. En güzel maske. Bedava. Donunuzu çıkarıyorsunuz. Yok, çıkarmıyorsunuz. Yeni yıkanmış bir don alıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. İşte buyurun. Herkese tavsiye ederim.